Şimdi dünyada birinci olduk korona ile ilgili. Bu sizin programınızda da defalarca konuştuk. Korona ile ilgili ilk teklifleri yapan siyasi partinin genel başkanı benim. Sizlerin biliyorsunuz çok gayreti oldu bu konuda dikkat çekmeye yönelik, yani gazeteciliğin üstünde bir gayret. Demiştik ki biz o zaman hiçbir şey yapılmadı be kardeşim. Hemen 3 hafta kapanalım. Yurt dışına gidişleri gelişleri durduralım, kapıları kapatalım ve ondan sonra normalleşmeye doğru adım atalım. Bunlar olmadı. Aşağı yukarı 6 aya yakın her hafta sonu kapalı kaldık normalde biz. Ondan sonra işte şeyler kapatıldı, kafeler kapatıldı, lokantalar kapatıldı, kahveler kapatıldı. Ama bir baktık lebalep kongreler olmaya başladı. Yani siz dükkanları kapadınız, kafeleri kapadınız, doğru dürüst destek yapmadınız. Her şeyi kredi haline çevirdiniz. Kredi verdiniz, inşaat sektörü aldı o krediyi. İnşaat sektöründe kullanıldı. Esnaf açıkta kaldı. Bir tarafta fakirlik yerin dibine doğru iniyor. Ben biliyorsunuz 15 aydır esnaf geziyorum ilçe ilçe. Onun için de bu geçim ittifakı meselesine çok katıldım.
Katıldınız mı?
Çok çok katıldım.
Bunu evet iyi.
Allah razı olsun. Dolayısıyla biz koronayı yönetemedik. Bütün muhalefet olarak iktidar partisine elimizden geldiği kadar çözüm önerisi sunduk. Yani o önerilerin içinde doğru olanları yapmış olsalardı kendileri alkış alacaktı. Ama kongre yapmayı, kongrelerde 50 bin, 30 bin, 60 bin adı altında insanları toplamayı bir marifet saydılar. Bakın CHP'de biz de kongre yaptık. Deva ve Gelecek Partisi de kongre yaptılar. Biz sadece delegelerimizle yaptık kongreyi. Ne oldu? Şimdi sonuç o kadar insan geldi, ne oldu? Bu arada size ceza yazıldı, gariban insanlara ceza yazıldı. Oradaki insanların hiçbirine bir şey olmadı.
O fotoğrafları rica edeyim arkadaşlar.
Şimdi böyle bir sistemin içinde <clears throat> bu kadar büyük bir patlamayla doktorlarımız ne yapacak? Hemşirelerimiz ne yapacak? Bu sağlık çalışanlarımız ne yapacak? Hastanelerin içi dolu. İşte şey vardı manşette.
Şimdi efendim bu böyle pandemi zamanında değil mi?
<clears throat> Bakın, bakın üst üste insanlar, üst üste, dışarıda üst üste ve bununla övünüldü.
Olur mu ya?
Bununla övünüldü. Bu ne biliyor musunuz? Bu ciddiyetsizlik. Devlet yönetmek ciddiyet ister. Devlet yönetmek vatandaşının yerine kendini koyup ona yönelik çözüm üretmek ister. Ve konuyu, her bir konuyu, milletinize dair her bir konuyu ciddiye almak ister. Bunların hiçbiri yapılamadı. Bakın işte şu hale bakın yani.
Şimdi efendim bakın ben şimdi şöyle sordum.
Olmaması gerekir. Ya dünyada olur mu mesela Almanya'da, İngiltere'de?
Evet. Evet. Hayır, böyle bir şey olmaz.
Bakın burada diyorlar ki önlemleri aldık.
Ya olur mu?
Bakın kapalı burası.
Evet.
Ayrıca efendim bakın şuraları filan.
Ya üst üste.
Yani bu vakaların patlaması.
Hayır, üst üste. Üst üste. Bakın şu arkadaki oturanların haline bakın, üst üste. Yani burada bile aynı. Yani yan yana oturuyor herkes.
Efendim burası kapalı salon üstelik.
İşte, evet, nefes alma imkanı yok. Şimdi bütün bunların hepsi aslında ceza görmesi gerekir. Dünya kadar ceza kesildi gariplere. Ve sonuç olarak şimdi kongre bitti. Lebalep kongrelerle övünüldü. Şimdi 55 bin insan hasta. Her gün bu artarak gidiyor ve ölümler artıyor. Şimdi hastanelerde yoğun bakım için sıra var. İşte yazmış gazete, biz buna şahit oluyoruz. Ağır hastalarla ilgili bizden torpil yapmamız isteniyor. Muhtemelen AK Parti'nin bütün yöneticilerinden bu isteniyordur. Yazıktır, günahtır yani.
Bakın efendim yoğun bakımda kuyruk var.
Vatandaşa da yazıktır. Evet, evet, evet.
Salgın kontrolden çıktı. Yeni Çağ'ın bugünkü manşeti.
Aynen de öyle. Şimdi siz bütün bunları usuletle, suhuletle, esnafı canlandıracak şekilde söyledik. İsmail Bey, burada defalarca söyledim ben.
Evet.
Kamuoyuyla paylaştık. Ya 10'ar bin lira çalışan adam sayısı para verin dedik. Bir yılı ödemesiz, faizsiz. 36 ay ödemeye yayın dedik. Hem sanayici hem esnafa. Fakir ailelere, direkt geliri olmayan ailelere kişi başına 500'er lira verin dedik. Bizim sanayicimiz ürettiğini bunlar tüketsin dedik. Yani o ailelere bu şekilde para yardımı yapın dedik. İşletme kredisi verin dedik bir şeyi ödemesiz. Bu bir yıl ödemesiz. Bu verdiğiniz faizli kredileri bir yıl uzatın dedik. Şimdi bak Haziran'da bitecek. Kısa çalışma ödeneği bitti.
Evet.
1,5 milyon kardeşimiz şu an itibariyle işsiz kalmak durumunda. Bunu uzatın dedik. Şimdi bütün bunların yerine lebalep kongre yapıp övünmeyi tercih ettiler. Ve yani sürü bağışıklığı desek sürü bağışıklığı değil. Yani onu sağlayacağız desek.
Efendim 55
Aşıyı doğru dürüst getirilemedi. Aşı getirilemedi.
bin vaka var ya.
Ya şimdi aşıların ikinci kendileri oldu, biz de olduk, davet edildik, olduk. Şimdi bizimkilerin ikincisi geliyor. Bakın yani 6 aylık bir sürede koruyormuş bizim olduğumuz aşılar. Şimdi böyle bir sistemin içinde %65'i ülkenin aşılanmalıydı bugüne kadar. Orada büyük bir problem yaşandı ve sonuç itibariyle bağıra bağıra geldi. Ya, yani hatırlayın, Umre'den dönenler, Avrupa'dan dönenler, İran'dan girenler, bu kapılar kapatılmış olsaydı, buralara gitmeye yönelik bir dönemlik hayır denmiş olsaydı ne olacaktı? Belki biz çok az bir şeyle atlatmış geçmiş olacaktık.
Aklıma ne geldi biliyor musunuz efendim? Ceza yediler ya vatandaşlar.
Evet.
O zaman efendim cezalar iptal olsun.
Zaten iptal olması gerekiyor. Hukuki olarak iptal olması gerekiyor. Çünkü bu arkadaşların ceza, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere bu arkadaşların ceza ödemediği bir yerde gariplerin ceza ödemesi mümkün değil. Yani işsiz gencin 3500 lira ceza ödemesi mümkün değil. Elbette iade edilmeli. Şimdi Şöyle, sabah uyandık. Ben Ankara'daydım. Gece yarısı bir bildiri yayınlanmış. Aziz Türk Milleti diye başlayan. Yani bazı cümlelerini çıkardığınız zaman aslında bir problemi bulunmayan bir metin. Yani elbette herkesin fikrini söyleyebilecek, söylemek üzere bir hakkı, hukuku var. Burada da bir ifade hürriyetiyle ilgili bir sorunumuz yok. Fakat bu kişilerin, yani birçoğu birçok yerde yazar. Fikirlerini söyleyebilen de insanlar. Bir araya gelinmiş 104 amirali, yani şimdi emekliler tamam, orada da bir sorunumuz yok. Ama makamlarını koymuşlar. Yani sunulan ne? 104 emekli amiral böyle bir bildiri yayınladı. Şimdi söylenen bu. Şeyde algısı bu, alınanı bu, satın alınanı bu. Peki ne demişler? Aziz Türk milleti demişler. İşte hı demişler. Şimdi iktidar cenahının pazarladığı nedir? Bu darbeye davet eden bir çağrıdır. Tamam. Şimdi ben onu dikkatle okudum. Montreux konusu var. Bir de o malum şey, sarıklı adam, sarıklı adam.
Sarıklı General.
Tamam. Şimdi ilginç. Montreux ile ilgili bir televizyon programında bir gazeteci Büyük Millet Meclisi Başkanı'na bir soru sordu. Hani Sayın Erdoğan her konuda hakkı hukuku olduğunu iddia eden Profesör Doktor Mustafa Bey'e, <laughs> şimdi Şentop Beyefendi'ye bir soru sordu hukukçuluğuna.
Şentop.
O da dedi ki Montreux'den bile çıkabilir. Şimdi isterse. Yani bir yetki üzerine konuşulan bir şey. Sonra benim o konuşmanın üzerine grup konuşmam vardı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun grup konuşması vardı. Biz hakikaten bu konuda çok sert bir tutum ileri koyduk ve iktidar partisi böyle bir varsayımın, öyle olursa'nın cevabına verilen soruna verilen cevabın arkasında durmadı. Sayın Şentop da geri adım attı. Ben öyle demek istemedim dedi ve bu bir hafta önce oldu. Sayın Davutoğlu'nun, Sayın Babacan'ın da bu konuda koyduğu tavırlar var. Yani muhalefeti kapsayan alanda herkes bir tavır koydu ve karşılık buldu bu tavır. Şimdi aradan bir hafta geçmiş. Montreux konusu gelmiş. Şimdi Kanal İstanbul mevzusu var. Kanal İstanbul konusunda da amirallerin eski amirallerin bu konuda beyanatları farklı. Ama bu Kanal İstanbul konusunda da Temel Bey'den Meral Akşener'e, Kemal Bey'den Ali Babacan'a, Ali Babacan Beyefendi'den Davutoğlu'na ve Ekrem İmamoğlu Beyefendi'ye kadar herkes bunun karşısında ve bir kamuoyu oluşturmaya gayret ediliyor.
Davutoğlu'na. Siz de bunun içindesiniz.
Tabii tabii, çok sert karşıyız biz. Şimdi bunları da koyduk bir kenara. Böyle bir bildiri çıktı. Neyi çiğnedi iktidar?
Biz halbuki ne konuşuyoruz? Deminden beri ne konuştuk? Geçim ittifakı, geçim sıkıntısı. Yani zora sokulan insanlar, korkutulan, tehdit edilen insanlar. Ne oldu? Can suyu oldu. Bakın ben sizinle birlikte 28 Şubat'ı yaşamış bir insan. Siz şahidisiniz, ben öznesiydim.
Evet, evet, evet. Birebir.
Orada en sert, en açık tavrı koyan şahıstım.
Evet, evet.
O tavrı koyduğum için 10 gün benim telefonum çalmadı. Aradan yıllar geçti, haklı olduğum ortaya çıktı. Sonra 28 Şubat'la ilgili bir mahkeme oldu. Ben tanık sıfatıyla gittim. 7,5 saat söyledim ne söyleyeceksem. Şikayetçi misin dedikleri zaman da şikayetçi olamadım. Niye biliyor musunuz?
Niye?
O gün gereğini yaptığım için. Yaşlanmış herkes. Yani oradaki o manzara, yani bellerinde silah varken, en güçlü oldukları zamanda gereğini yapmışım. Bunun karşılığı yağlı kaza oturtulmak tehdidiyle karşılaşmışım. Ama orada emekli olmuşlar, yaşlanmışlar, görüntüler, içim o kadar acıdı ki şikayetçi olmadım. Bunun üzerine rahmetli Şevket abi, yani Şevket Kazan, Allah mekanını cennet etsin.
Dönemin Adalet Bakanı.
Şevket abi şikayetçi olmuştu. O benim konuşmam baştan sona izledi o 7,5 saati. O da gitti şikayetini çekti. Şimdi bu vicdandır. Çünkü ama o gün gereğini yapmanın getirdiği bir vicdandır. Bugün de diyorum ki bu bildiri yanlıştır. Saati yanlıştır. Tavrı yanlıştır. İçinde iktidara sanki parmak sallıyormuş ki öyle bir şey yok, sallıyormuş gibi imkanı sağlayacak o durum yanlıştır. Evet, ben bu konuyu çok da ciddiye almadığımı ifade ederek, almamamız gerektiğini de ifade ederek bu eyleme zevzeklik dedim. Zevzeklik eşittir gevezeliktir. Şimdi ilginç bir şey oldu. Ben çok mutlu bir insanım ya. Darbe yapıyor diyenlerin de sinirini bozmuşum. Yani kendilerine işte şerefsiz dendi, o dendi, bu dendi. Bunu diyenlerin kızmayanların zevzeklik sözüyle bu eyleme verilen isimle onların da sinirini bozdum. İlk defa hem AK Parti'nin çok böyle yanında yer alanlarla AK Parti'nin şiddetle karşısında yer alanların aynı anda kızdığı insanım ben. İyi, barıştırmış oldum. Bu da iyi bir şey. Ama şunu net bir şey söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'ı ordu eliyle, emeklisi muazzafı veya silahlı bürokrasi eliyle göndermeye yönelik herhangi bir tutumun karşısında çok net yer alırım.
Birincisi bu. Bu zihniyetle mücadele elbette siyasetçinin işidir.
Demokrasiyle.
Demokrasiyle, sandıkla ve siyasetçinin işidir. Bizi beğenmeyenler, yani siyasetçi cenah, muhalif siyasetteki öyle anlaşılıyor. Beğenmeyen arkadaşlarımız siyasi partiler kurabilirler, nitekim kuruyorlar.
Rekabete açık.
Oralarda yer alırlar, rekabet edebilirler. Ha, Tayyip Erdoğan gitsin de hangi yoldan giderse gitsin, bu benim için mümkün değil.
Bu kabul edilemez.
Milli iradenin muhatabı siyasettir.
Güzel.
Siyasetçinin muhatabı da siyasetçidir.
Nitekim Sayın Akşener bugün
Dolayısıyla çok özür diliyorum, İstanbul şekil 1A bu tutumun sonucudur.
İstanbul Belediye seçimleri.
Alınması tabii Ankara şekil 2A, o da bu tutumun, bu zihniyet değişiminin vatandaş eliyle sandıkta olabileceğini net bir şekilde ispatlayan sonuçlardır. Burada durmaya devam edeceğiz.
Ben zaten efendim hani akşamları hazırlık yapıyorum ya ertesi gün için. Sizin danışmanınızı aradım, Murat İde'yi. Murat dedim, Sayın Genel Başkan'ın tutumunda bir değişiklik olacak mı? Çok kavga dövüş oluyor. Ertesi gün dedi ki çok net ve çok düşünülmüş ve karakterini ve yaklaşımını yansıttığı için dedi kelime bile değiştirmez dedi.
Yok, mümkün değil. Mümkün değil. Ha, mümkün değil. Çünkü burada mesele, yani bakın şimdi ne pazar gününden beri biz ne konuşuyoruz? Bu arkadaşlar darbe yapacak mı yapmayacak mı? <laughs> Yahu onların darbe yapması mümkün değil. Şuyu vukundan beter bir lüzumsuzluğa sebep olundu. İşçi konuşulmuyor, memur konuşulmuyor, işsizlik konuşulmuyor, pandemi konuşulmuyor, hiçbir şey konuşulmuyor. Gerçek gündem unutuldu gitti. Bu can suyu taşımaktır. Ama daha önemlisi, bunu da unutmadan söyleyeyim. Şimdi Sayın Erdoğan'a da buradan sesleniyorum aracılığınızla. Sizin programın yakınları tarafından izlendiğini biliyorum.
Evet, izliyorlar sağ olsunlar.
Sayın Erdoğan, bakın size de sesleniyorum. Bu insanları küçük ortağınızın gazına gelip mahkum ettirmeye kalkışmayın. Çünkü yargı sizin emrinizde gibi bir görüntü verdi. Yargıtay'ın yaptığı açıklama da son derece yanlış. Yargıtay ihsası rey yapamaz. Dolayısıyla bu insanların ortaya koydukları ve yani darbeyle alakasının olmadığını da altını çize çize söyledikleri, evet yanlış, gece yarısı olması yanlış vesaire, ama bu konular, yani bunun neticesinde bu insanları, yani gündem değiştireceğim diye Türkiye'de uzun uzun mahkemelerde, işte gözaltlarında, sonra başka türlü bir eyleme geçmeniz çok yanlış olur. Lütfen buna dikkat edin Sayın Erdoğan. Başkalarının gazına gelmeyin.